Herkese yeniden merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Neutrogena ve Sebamed'in birkaç ürününü inceleyeceğim. Yani aynı kategoride olup böyle farklı e, seçeneği olan ürünleri inceleyeceğim. Birkaç tane el kremi var, birkaç tane şampuanım var. Aralarındaki farkları, hangi saç tipine göre hangi şampuan falan tarzında böyle minik bir marka incelemesi tarzında bir şey olacak bu yeni aldıklarım kadarıyla. O zaman hazırsanız hızlıca ürünlere geçelim. Ben öncelikle şampuanlardan başlamak istiyorum. dört tane şampuan aldım. iki tanesi aynı. O yüzden aslında üç tane farklı çeşit Sebamed şampuan inceleyeceğiz. Bunlar hangileri? İlk olarak saç dökülmelerine karşı olan şampuan. iki yüz mililitrelik boyutlarını aldım. Bir tanesi kepek önleyici şampuan. Bir tanesi de e, bu aynısıymış. Şu her gün kullanım için uygun olan şampuan. Şimdi dilerseniz önce saç dökülmesi hepimizin sorunu, birçoğumuzun daha doğrusu sorunu. O yüzden saç dökülmesine karşı olanı inceleyelim. Öncelikle bu ürün tüm saç tipleri için uygundur. Yani e, kuru saç veya yağlı saç, nasıl bir saç tipine e, sahipseniz hepiniz için uygun. Tek sorun ne? Saç dökülmeniz varsa kullanmanız gereken bir ürün, güçlü ve sağlıklı saçlar için. E, saç dökülmesine karşı bakım yapar. Kafein ve ginkgo biloba içeren N H formülüyle saçın korunmasına, hacim ve güç kazanmasına yardımcı olur diyor. Onun dışında bir sürü yine yanında yazı var. Minik pembe bir bilgi geçeyim çünkü az ürünü böyle güzel bir şekilde <laughs> anlatmak istiyorum. P H beş nokta beş değeriyle saç derisinin doğal koruyucu tabakasını sağlıklı tutar ve saçın korunmasına yardımcı olur. Ve dermatolojik ve klinik olarak test edilmiştir diyor. Bu arada şöyle minik bir şey var. Bunu daha önce hiç fark etmemişim. Şampuan şişesinin kapağını tam doldurarak uygulayın diye minik bir not düşülmüş. Şampuan şişesinin kapağı ne kadar ona bakmak istiyorum ama bu kapak ölçülebilecek <laughs> tarzda bir kapak değil sanki. Şişesi bu şekilde. Bunun dört yüz mililitre olanı da var. Ben şimdilik hem deneyeceğim edeceğim falan tarzında iki yüzlük aldım. Kokusu normal Sebamed'in e, Sebamed kokuyor. <laughs> Nasıl bunu size tarif edebilirim bilemedim. Yani güzel bir kokusu. Hani böyle ağır falan bir kokusu yok. Bu bu şekilde. Bundan iki tane almış oldum ben. Şöyle, çünkü özellikle bazen dönemsel böyle mevsim geçişinde falan kepek olabiliyor saçımda. Onun dışında genel sorun hepimizde <laughs> dediğim gibi olan saç dökülmesi. O yüzden bundan iki tane tercih ettim. Şimdi de kepekle ilgili olanı inceleyeceğim. O da şu ürün, mavi yazılı anti-dandruff diye geçiyor. Yağ ve kepekli saç ve saç derisi için uygundur. Sabun ve alkali içermez. İçerdiği pirokton olamin sayesinde kepeği meydana getiren irritasyonu ortadan kaldırır.
on dört gün sonunda yüzde elli daha az kepek vaat ediyor. Hemen azıcık yan tarafı okuyorum. Saç derisi kepeği önlemek için uğraş verirken saç canlılığını kaybederek matlaşır. Kepek önleyici şampuan içeriğindeki hafif yıkama aktif maddelerle saç ve saç derisinin temizliği ve kepeğin önlenmesi için özel olarak geliştirilmiştir. İçeriğindeki aktif madde pirokton olamin kepek tabakalarını temizleyerek irritasyonu yatıştırır. Kepek testinde etkisi kanıtlanmıştır. on dört gün sonra yüzde elli daha az kepek ve saçı nemlendiren ve bakımını yapan maddeler saçı canlılığını geri kazandırır. P H beş nokta beş değeri saçlı derinin asit mantosunu gelişimini desteklerken koruyucu fonksiyonunu stabilize eder. Sebamed kepek önleyici şampuan etkili kepek kontrol özelliği klinik olarak test edilmiştir. Sağlıklı saçlar için kullanan. Bunun şişesi bir tık daha farklı. Ne kadar <laughs> önemli bilmiyorum. Yani bir önemi yok şişesinde ama şu şekilde de görün. Bunun dört yüz mililitresi de aynı şekilde büyük oluyor. Bu yine dediğim gibi iki yüz mililitre. Bir de bunu aldım. Son olarak e, bunları geçtim. Normal günlük kullanmanız için de e, Everyday şampu. Bu her gün kullanım için <laughs> uygun olan şampuan. Bu da normalden kuruya dönük saçlar için. Yani çok yağlı bir saçınız varsa sizin için uygun olmayabilir. Normalden kuruya dönük saçlar için uygundur. Saçtaki nemi korur ve hacim kazandırır. Günlük saç bakımı için ekstra yumuşak temizleme sağlar. Ee, onun dışında yine yan tarafa <laughs> hızlıca bakıyorum. Bu günlük şampuan olduğu için biraz daha diğerlerine <laughs> nazaran az yazı var yanında. Saçın nem dengesini destekler. Hacim ve ipeksi parlaklık sağlar. Yine P H beş nokta beş değeriyle saç derisinin doğal koruyucu tabakasını sağlıklı tutar ve saçın korunmasına yardımcı olur. Dermatolojik olarak test edilmiştir. Bunun da bir içeriğine çok minikten böyle <laughs> şişesi nasılmış diye bakalım. Diğerlerini gösterdim. Bu şekilde saç dökülmesine karşı olanla aynı şişesi var. Yine aldığınızda veya alırken yani yanındaki yazıları falan mutlaka okuyun. Saç tipinize uygun mu falan diye bakın. Çünkü mesela kuru bir saçınız varsa ve eğer saçınıza uygun olmayan bir şampuan kullanırsanız saçınız e, bir anda yağlıya dönebilir. Yani bu sizin aslında kendinize uygun olan şeyi kullanmanızla birazcık alakalı. O yüzden mutlaka bakıp alın diyorum ve krem incelemesine geçiyorum. İndirim vardı. Şöyle beş tane Neutrogena'nın kremini aldım. iki tanesi aynı. Yani genel olarak dört farklı çeşit inceleyeceğim. Farklarını anlatacağım. Öncelikle şunlar birbirinin aynısı gibi görünüyor. Tek farkları biri parfümlü, biri parfümsüz. Bunları incelemek istiyorum. Yani özellikleri sanırım aynı, dediğim gibi tek farkları parfümlü olup olmaması. Kuru ve çatlamış eller için anında rahatlama sağlıyor. Tek bir damlası bile yeterli diyor. Gerçekten aldığımda e, parfümsüzünü değil de şu parfümlüsünü kullandım. Kokusu gayet güzel. Şimdi kokularına da bakacağım. Ve nemlendirmesi çok güzel. Elimde hiçbir şekilde böyle yapış yapış şey bırakmıyor, his bırakmıyor. Zaten krem, özellikle el kreminde en çok dikkat edilen şey bence bu. Tekrar sizin için bir koklamak istiyorum. Bu parfümlü olan, bakalım ne kokuyor. Bu arada şöyle çok bembeyaz bir yapısı yok. Direkt böyle dağılıyor. Şeffaf tarzında bir rengi var. Böyle hani bir çiçek bir şey falan kokmuyor. Krem <laughs> kokusu alıyorum sadece. Bir de şu parfümsüze bakmak istiyorum. Yapıları zaten aynı birebir. Yani krem aynı krem.
Şunu söyleyeceğim. Parfümlü olan da bir tık daha böyle e, bir aroma, bir, bir şey böyle aramıştım. Mesela çiçek kokabilir, herhangi bir şey kokabilir. Parfümlü olan krem kokuyor. Normal krem kokusu. Herhangi bir krem kokladığınızda burnunuza gelen koku. Parfümsüz olan da herhangi bir koku yok. Yani mesela parfümsüz olan kremi benim elimin her yerine döküp bana elimi koklatsanız krem sürdüğünüzü anlamam. Hiç kokusu yok. Böyle de garip bir şeyle karşılaştım şu an. Parfümsüz olan, şu kırmızı renkli olan hiçbir şekilde kokmuyor. Ama parfümlü olanda da ağır bir koku yok. Sadece dediğim gibi krem kokusu var. Yani sizi rahatsız edebilecek bir koku olmadığını düşünüyorum. Yine de tercih sizin. Ben bu şekilde iki çeşit göstermiş olayım. Daha sonra şöyle bir el ve tırnak bakımı için olan kremini aldım. İki kat daha güçlü tırnaklar vaat ediyor. Bu gri renkli olan. Onun dışında elleri nemlendirir, korur ve yumuşatır, yağsızdır diyor. Diğerleri normal. Bu yağsız diyor. Tırnak üzerindeki çizgileri pürüzsüzleştirir. Tırnak etrafındaki deri yumuşatmaya yardımcı olur. Tırnakları iki kat daha güçlendirir. Ellerinizi yoğun bir şekilde nemlendirir ve besler. Bunun da bir yapısına hemen bakalım. Bakın bu bildiğimiz <laughs> beyaz krem gibi çıkıyor. Bunu da sürdüğümüzde hemen pıt diye dağılıyor. Çok da güzel, hepsi nemlendirme sağlıyor bence. Sadece hem tırnak bakımını da aradan çıkarayım, hem elimde e, bakımlansın, <laughs> elime de bakım olsun derseniz bunu tercih edebilirsiniz. Çünkü ikisi bir arada bir tık daha böyle mantıklı ve kullanışlı olabilir. Ve son olarak şu aynısı iki <laughs> tane vardı, geçiyorum. Hydro Boost jel krem, yine el kremi. Tek farkı jel yapıda olması. Eğer e, sürekli <laughs> izleyicimseniz biliyorsunuzdur ki yüz kremlerinde, yüz nemlendiricilerinde jel kremleri daha çok tercih ediyorum. Bana daha sağlıklı bir görünüm veriyormuş gibi geliyor. Daha kolay dağılıyor veya makyajın altına daha çok yakıştığını düşünüyorum. En azından kendi cilt tipim için ve kendi kullandığım kremler için e, jel kremi daha iyi buluyorum. Daha kullanışlı buluyorum. Bir tık daha önde <laughs> benim için. Bunun özelliği de Neutrogena Hydro Boost jel el kremin ultra hafif yapısı ve tazeleyici formülü hyaluronik asit ile güçlendirilmiştir. Ağırlığının bin katını su tutabilen hyaluronik asit içeriği cildinize yoğun bir nemlendirme sağlar diyor. Cilde nemi hapseder ve cildiniz ihtiyaç duydukça ona geri vererek nem dengesini sağlar. Fark edilir şekilde yumuşacık ve pürüzsüz eller için yirmi dört saat boyunca nemlendirme sağladığı klinik olarak kanıtlanmıştır diyor. Yağlı bir his bırakmayan formülü anında emilir diyor. Ee, bir de son olarak bunun <laughs> yapısına bakalım. Elimin her yerine sürdüm ama bu direktman çok minik böyle bir mavi <laughs> renkte tarzında geliyor. Yine şuraya süreceğim. Bu koyduğunuz gibi su gibi oluyor zaten direktman, bakın.
Rengi <laughs> falan kalmadı. Direkt böyle. Hepsi çok güzel nemlendirme sağlıyor bence. Gayet Neutrogena el bakımında, özellikle el kremlerinde kendini <laughs> kanıtlamış bir marka diye düşünüyorum. Ve güvenerek kullandığım iyi markalardan bir tanesi. Son olarak size göstermeyecektim ama bir videonun sonuna ekleyip size de <laughs> göstermek istedim son anda. Duru'nun bu minik e, okyanus esintisi kokulu duş jellerini aldım. Çok minik boyutlarda böyle seyahate çıkarken yanınıza rahat rahat alabileceğiniz boyutta bir ürün. elli mililitre bu arada son kullanma tarihlerine daha üç sene falan vardı. Bunları Migros'tan aldım. elli kuruşa. Çok uygun olduğunu düşünüyorum. Böyle minik minik kullanırım diye düşünüyorum. Bunu da videonun sonuna eklemek istedim. Belki e, indirime tekrar girdiğinde veya indirim denk geldiğinde bakmak istersiniz. Bunlar da bu şekilde. Bugünkü ürünlerim bu kadardı. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Hala değilseniz aşağıdan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.